Bugünkü bilgi durağımız, adanmışlığın ve görev aşkının vücut bulmuş hali, Kudüs'ü bekleyen son Osmanlı askeri, Iğdırlı Onbaşı Hasan. Yıl 1917. Osmanlı ordusu, Birinci Dünya Savaşı'nın çetin şartlarında Kudüs'ü boşaltmak zorunda kalır. Ancak bir asker verilen emri yanlış anlar ya da belki de anlamazlıktan gelir. Görevi Kudüs'ü korumaktır ve o, bu görevden asla vazgeçmez. Yıllar geçer, mevsimler değişir, devletler yıkılır. Ama o asker, Kudüs kapılarında nöbet tutmaya devam eder. Ne gelen vardır ne de giden. Fakat o, üniformasını hiç çıkarmaz. Çünkü ona göre Osmanlı hala oradadır, Kudüs hala emanettir. Ta ki onlarca yıl sonra bölgedeki halk tarafından fark edilir. "Kimsin sen?" diye sorduklarında göğsünü gere gere cevap verir: "Ben Osmanlı askeriyim. Kudüs'ü korumakla görevliyim." Bu asker, Onbaşı Hasan'dır. Kudüs'teki nöbetini hiç bırakmadan 1967 yılına kadar sürdürür. Tam 50 yıl boyunca ne emir alır ne de birliğine döner. Ve sonunda 1982'de gözlerini hayata yumar. İşte bu hikaye bir insanın göreve olan sadakatinin, vatan sevgisinin ve teslimiyetin ne denli büyük olabileceğini gösteren, yürek ama bir o kadar da onur verici bir mirastır. Kudüs'ü bekleyen o son Osmanlı askeri, Iğdırlı Onbaşı Hasan, bize şunu hatırlatır: vatan sadece toprak değil, bir ruhtur. Ve bazı ruhlar, zamanın bile eskitmeye gücünün yetmediği kadar güçlüdür.